Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Trabzonspor diyelim. Trabzonspor Spor Toto Süper Lig'in 8. haftasında Yukatel Kayserispor'la deplasmanda karşılaşacak. Saat 17'de başlayacak karşılaşmadan notları almak için de Kayseri'ye gidiyoruz. Kaan Çetinkaya bizimle birlikte şu an. Evet Kaan, sen neler aktaracaksın? Seni dinliyoruz.
Asena Üner, Kayseri'de artık yavaş yavaş geri sayıma geçildiğini söyleyebiliriz. Saatler 17'yi gösterdiğinde, yani yaklaşık 4,5 saat sonra hakem Ümit Öztürk'ün ilk düdüğüyle başlayacak Yukatel Kayserispor Trabzonspor mücadelesi. Elbette iki takım açısından da kritik öneme sahip bir maç. İki takım da çıkışını sürdürmek istiyor. İşte böylesi bir ortamda Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadyumu ev sahipliği yapacak bu mücadeleye. Trabzonspor dün akşam saatlerinde Kayseri'ye geldi. Trabzon'da gerçekleştirdiği son taktik idmanın ardından baktığımızda Trabzonspor sezonu aslında son şampiyon olmasına rağmen çok da istediği gibi başlayamamıştı. Ama özellikle milli maç arasının hemen öncesinde UEFA Avrupa Ligi'ndeki Kızıl Yıldız galibiyeti, sonrasında da 3-2'lik Gaziantep Futbol Kulübü zaferi Bordo Mavililerin milli maç arası öncesinde moral bulmasını sağlamıştı. Milli maç arasında da oyuncularına 5 günlük bir izin vermişti Abdullah Avcı ve bu iznin ardından onları bu yoğun periyoda yeniden çıkış yapmak için, serisini sürdürmek için yoğun bir mesai harcadığını söyleyebiliriz. Hem fiziksel hem de mental olarak zorlu bir periyot Bordo Mavili ekibi bekliyor. Zira önümüzdeki 16 gün içinde 5 maça çıkacak. Önümüzdeki 42 gün içinde ise 10 tane sınav Bordo Mavili ekibi bekliyor. Onun için Abdullah Avcı öğrencilerini hem fiziksel hem de mental olarak bu serüvene hazırladı. Elbette son iki maçlık kazanma serisini burada Kayseri'de de sürdürmek istiyor Bordo Mavililer diyelim ve kafiledeki detaylara bakalım. Evet, bazı önemli oyunculardan yoksun bir biçimde Kayseri'ye geldiğini söyleyebiliriz. Trabzonspor'un özellikle uzun süreli sakatlıkları olan isimlerin dışında Jean-Philippe Gbamin ve Djaniny kafilede yer almadı. Aslında Jean-Philippe Gbamin son antrenmanlarda takımla birlikte çalışmıştı. Hatta dünkü son taktik idmanda da yer almıştı ama dünkü çalışmada ayağına aldığı darbe nedeniyle son anda kafileden çıkarıldı ve Kayseri'ye getirilmedi. Djaniny'nin de zaten milli maç arası öncesinde bir sakatlığı vardı. Sakatlığı henüz tam olarak geçmedi. Bir kas spazmı yaşıyordu. Onun için de riske edilmemek adına Kayseri kafilesine dahil edilmedi.
Djaniny Semedo'da. Tabi baktığımızda uzun süreli sakatlıkları bulunan Dorukhan, Visca, Perez ve Serkan gibi oyuncular da yine kafiledeki eksik isimler. Peki Trabzonspor'da Abdullah Avcı bu akşam nasıl bir kadro sahaya sürecek? Hemen muhtemel 11'imizi paylaşalım. Kalede Uğurcan'ı bekliyoruz. Savunma dörtlüsünün sağına baktığımızda Larsen, solunda Eren, ortada Bartra ve Hugo, ön libero pozisyonunda Siopis, Siopis'in önünde sol içte Hamşik, sağ içte zaman zaman da 10 numara pozisyonunda göreceğimiz Bakasetas, sağ kanatta Abdülkadir Ömür veya Yusuf Yazıcı, sol kanatta Trezeguet ve ileri uçta da Maxi Gomez 11 ile Bordo Mavilerin bu akşam Kayseri deplasmanında sahaya çıkmasını bekliyoruz diyelim ve geçelim ev sahibi ekip Yukatel Kayserispor'a. Onlar da sezona Çağdaş Atan önderliğinde başladılar. Transfer tahtası kapalı olduğu için kadrolarına yeni isimler katamadılar. 12 oyuncuyla yollar ayrıldı ama Çağdaş Atan önderliğinde iyi bir serüvene başladıklarını söyleyebiliriz. Ligde oynadıkları son iki maçı kazandılar. Özellikle iç sahadaki başarılı performansıyla dikkat çekiyor Yukatel Kayserispor. Bu sezon evinde ligde oynadığı 3 maçı da kazandığı bu süreçte 5 gol atarken kalesinde gol görmedi. Onun için iyi bir iç saha performansı var. Bunu Trabzonspor gibi güçlü bir rakip karşısında da sürdürmeyi hedefliyor sarı kırmızılı ekip. Baktığımızda Mane, Attamah ve Ali Karimi haricinde de herhangi bir eksik bulunmuyor Yukatel Kayserispor'da bu akşam. Peki Çağdaş Atan nasıl bir kadro sahaya sürecek? Hemen muhtemel 11'i paylaşalım. Kalede Bilal, savunma dörtlüsünün sağında Onur, solunda Karol, ortada Hosseini, hemen yanına baktığımızda Kolovetsios'u görüyoruz. Ortalının merkezinde ön libero pozisyonunda Campagnaro, hemen önünde Mensah ve Cardozo sağ ve sol içte. Sağ kanatta Ramazan Civelek, sol kanada baktığımızda Mametyan ve ileri uçta da Gavranovic 11 ile bu şekilde sahada konumlanması kuvvetle muhtemel görünüyor. Çağdaş Atan ve ekibinin mücadele saat 17'de başlayacak. Ümit Öztürk karşılaşmada düdük çalacak ve biz de kameraman arkadaşım Oğuz Konak'la birlikte Kayseri'de yeni gelişmeler oldukça an be an sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili Kaan, detaylar için teşekkür ediyoruz. Yukatel Kayserispor, Trabzonspor karşılaşmasındaki son notları da muhabir arkadaşımız aktardı.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.